Selamlar. Aslan burçları için iki bin yirmi beş yılı nasıl geçecek? Evet, öncelikle yükselen sonra güneş burcunuza göre dinlemeyi ihmal etmeyin. Gerçekten aslan burçları için de enteresan bir yıl olacağı benziyor. İnişli çıkışlı, türbülanslı bir yıl zaten. Öncelikle, e, tabii ki benim yorumlarım genel olacaktır. Gün gün nasıl etki alacağınızı öğrenmek için bana D M'den iletişime geçebilirsiniz. Benimle ve danışmanlık alabilirsiniz. Bana, e, yorumlarınızla, beğenilerinizle, paylaşımlarınızla hem bana destek olup hem birçok kişinin duymasını, e, faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Öte yandan Instagram ve YouTube kanalımdan da beni takip edebilirsiniz. Hepsi için şimdiden teşekkür ediyorum. Gelelim yükselen ve güneş aslan burçları iki bin yirmi beş yılını nasıl geçirecekler? Öncelikle sevgili aslan burçları Aralık ayında bayağı zorlandılar. Neden? Mars retrosu Aslan burcunda gerçekleştiği için sağlıkla ilgili problemler, içe kapanma, kendi bilinç arayışında olma, daralma, bunalma, kendini değersiz hissetme, oldukça fazla enfeksiyonel hastalıklara sebep olmuş olabilir, ani ameliyatlara sebep olmuş olabilir. Böyle bir, e, sorun yaşattı size. Zira retro yapıp Yengeç burcuna geçtiğinde de biraz bilinçaltı problemleri, biraz depresif ruh hali, eve kapanma, isteksizlik, halsizlik, umutsuzluk oldukça aktif olacaktır. Ben bu süreçte sizlere mutlaka spor, yoga, meditasyon gibi şeyler yapmanızı, enerji çalışmalarıyla uğraşmanızı ve bunu evde takılmak istiyorsanız da lütfen ilham olarak, yaratıcılık olarak kullanmanızı tavsiye ediyorum sanatsal olarak. Zira sanatsal yeteneğiniz zaten mutlaka vardır eğer aslan burcuysanız. Ay düğümlerinin burç değiştirmesiyle birlikte sevgili aslan burçları, önümüzdeki bir, bir buçuk yıllık süreçte para ile ilgili konular hayatınızın en aktif konuları olacak. Gelirleriniz, değişik yerlerden gelir sağlama artması, öte yandan giderlerin de artması durumları söz konusu olabilir. Miras, nafaka gibi gündemleriniz varsa bunlarla ilgili mücadele etmeniz, zorlanmanız gerekebilir. Eşin harcamaları, eşin borçları yine aktif olabilir. Öte yandan miras, nafaka, tazminat gibi sebeplerle para gelişleri olabilir hayatınıza. Ee, bunlar açısından hareketli ve gelecekte gidecekti. Hem geliyor hem ekstra harcamalar çıkıyor şeklinde bir buçuk yıllık süreçte bu tutulmalarla birlikte para konusu oldukça hayatınızda aktif ve geniş bir yer kaplayacak. Venüs'ün retro hareketine gelirsek Nisan, Mart ve Nisan ayında gerçekleşecek bu hareket. Öncelikle sizin yurt dışı ile ilgili konularınız, eğitim konularınızın olduğu alanda gerçekleşecek ki buralarda maalesef emeğinizin görülmesi, görülmemesi, yaptığınızın karşılığını alamamanız, beklentinizin yerine gelmemesi gibi durumlar olabilir. Yine bu sizi para evine sevk edecek. Sevgili yükselen aslan burçları, aklınızda olsun. Bu bir buçuk yıllık süreçte kimseye kefil olmayın, kimseye güvenip imza atmayın. Lütfen ödenmediğinde sizin hayatınızı çok olumsuz etkileyecek borç, borçlar vermekten uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Kendiniz de kredi çekecekseniz hesabınızı kitabınızı tam yapın. Lütfen ödenir gider şeklinde çekilen krediler başınızı ağrıtabilir. Lütfen bu konuda temkinli ve dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum.
Sonrasında tabii Venüs ileri hareketine geçmesiyle birlikte Mayıs'ta Neptün'le Satürn de Koç burcuna geçecek. Evet, nefes almaya başlayacaksınız arkadaşlar öncelikle. Eğitim konularıyla ilgili gelişmeler, varsa hukuki mevzularınız, bunlarla ilgili gelişmeler ya da işte buralara kadar hakkınızın yendiği bir durum varsa hakkınızı savunmak için dava açmanız şeklinde olacaktır. Yurt dışına gidip gelme, tatil olur, yerleşim için olur, eğitim için olur. Özellikle de birçok yükselen aslan burcu eğitim sebebiyle ya da evlilik sebebiyle yurt dışına yerleşebilir. Bu konu oldukça aktif olacaktır. Uzaklara taşınma durumu söz konusu olabilir. Bu şekilde geçecek. Şimdi Jüpiter'in Yengeç burcuna geçmesiyle birlikte tabii ki ferahlık, genişlik verecek pozitif anlamda. Bilinçaltı eviniz hareketleniyor. Gerçekten yaratıcılığınız artacaktır. Enerji çalışmaları yapmaya başlayabilirsiniz. Kendiniz eğitim verebilirsiniz. Bilinçaltınızın genişleyeceği, böyle sanatsal yetenekler, ilham gelmesi, yaratıcılıklar, hem kendi kendinize vakit geçirip hem de ben kendime yeterim moduna geçebileceğiniz bir görünüm olduğunu söyleyebilirim. Sevgili yükselen aslan burçları, bilinçaltınızın, çevrenizin, size zarar veren insanların hepsini uzaklaştıracağınız, takıntılarınızdan kurtulacağınız, bu şekilde, e, ruhsal olarak şifalanacağınız bir, e, görünüm olacak sizin için Jüpiter'in Yengeç burcundaki bu seyri. Ne zaman başlıyor? Haziran ayında başlıyor. Gelelim Uranüs'ün İkizler burcuna geçmesine. Evet, burası sizi gerçekten olumlu etkileyecek. Hani o parayla ilgili yaşadığımız sıkıntılar, iletişimle ilgili yaşadığımız sıkıntılar, sosyal çevremizle ilgili yaşadığımız sıkıntıların hepsini bitirecek inşallah. Zaten bu Uranüs geçişi size ani bir şekilde sosyal çevre değişikliği yaşatacaktır. Hani demiştim ya, uzaklara taşınabilirsiniz, eğitim için, evlilik sebebiyle yurt dışına gidebilirsiniz diye. İşte böyle bir şey yaparsanız ne olur? Sosyal çevreniz gerçekten olduğu gibi değişir. Bu tabii ki yaşadığınız sıkıntılar sonunda, beklediğiniz desteğin görülmemesi sonucunda siz kendiniz de arkadaş çevrenizi, sosyal de-, çevrenizi değiştirebilirsiniz ama buradaki değişim köklü olacaktır. Yine iki bin yirmi beş yılında özellikle de Eylül ayından itibaren tanıştığınız insanlara dikkat edin. Bu tanıştığınız insanlar sizin hayatınızda pozitif anlamda gerçekten oldukça destek ve olumlu, e, faydalı olacak kişiler olabilir. E, tanıştığınız insanlara dikkat edin. Sosyal çevreniz oldukça güzel şekilde değişecektir. Bambaşka birine dönüşeceksiniz. Umarım güzel dönüşleriniz olsun. iki bin yirmi beş yılı sağlık, mutluluk, huzur, para, aşk, ne istiyorsanız fazlasıyla versin diyorum. Destekleriniz çok kıymetli. Mutlu bir yıl diliyorum sizlere. Hoşça kalın.